Panama Kanalı, Orta Amerika'nın en güney ülkesi Panama topraklarında yer alır ve Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus'u birbirine bağlayan su kanalıdır. Büyük Okyanus'u Atlantik Okyanusu'na bağlayan bir kanal inşa etmek on altıncı yüzyıldan itibaren Avrupalı yerleşimcilerin gündemindedir. O zamanlar Güney denizlerine tek erişim Şili'nin güneyindeki Magellan Boğazı üzerindendi ve bu da Ümit Burnu'nun tehlikeli sularıyla yüzleşip büyük mesafeler kat etmek anlamına geliyordu. O dönemler Kolombiya toprağı olan Panama'dan geçiş ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda denendi. Bogota Kanalı'nın inşa hakkını Mısır'da Süveyş Kanalı'nı inşa eden Fransız mühendis Ferdinand de Lesseps'e verdi. Ancak birçoğu Afrikalı köle olan işçilerin hastalıklardan etkilenmesi, nem ve sürekli yağan yağmur projeyi iflas ettirdi. A B D'nin bu deniz güzergahına ilgisi de işte bu dönemde artmaya başladı. Bu süreçte hala Kolombiya'nın bir parçası olan Panama ise A B D'nin desteğiyle Bogota'nın anlaşmayı reddetmesine karşı çıktı. A B D ise Kolombiya'ya karşılık verirse askeri müdahalede bulunacağını söyledi ve üç Kasım bin dokuz yüz üçte Panama bağımsızlığı ilan etti. Panama'nın bağımsızlığından sonra iki ülke Hay-Bonao Varela Anlaşması'nı imzaladı. Anlaşma Panama'nın bağımsızlığını garanti altına alırken A B D'ye kanalda ve kanal bölgesi denilen ve stratejik su yolunun her iki tarafında sekizer kilometrelik alanda A B D'ye daimi kontrol veriyordu. Anlaşmaya göre Panama bunun için on milyon dolar tazminat alacaktı. bin dokuz yüz on üçte inşaat tamamlandığında buharlı Ancon gemisi kanalı geçen ilk gemi oldu ve kanalın açılışını dünyaya ilan etti. Ancak kısa süre sonra gerilimler başladı. Ülke fiziksel olarak ikiye bölünmüştü. Binlerce Amerikalı aileleriyle birlikte kanal bölgesine de yaşar ve çalışırken kendi yasalarını kullandı. Kanal bölgesi sakinlerinin Panama halkıyla herhangi bir teması yoktu ve Panamalılar da bölgeye özel izin almadan giremiyordu. Panamalıların öfkesi büyüdü ve A B D varlığının bitmesi ve Panama Kanalı'nın geri verilmesini isteyen eylemler yaptılar. bin dokuz yüz elli sekizde bir grup üniversite öğrencisi tarafından egemenlik operasyonu başladı ve resmen A B D toprağı olan yerlere yetmiş beş Panama bayrağı diktiler. Kanalın geri alınmasında önemli olaylardan biri de bin dokuz yüz elli dokuzdaki vatansever yürüyüşü oldu. Panamalılar bayraklarını taşıyarak kanal bölgesine girmeye davet edildi. Yürüyüş barışçıl başladı ama eylemcilerin bölgeye girmesi engellenince Panamalılar ve polis arasında çatışma çıktı ve onlarca kişi yaralandı. Her iki olay da daha sonra Panama'da popüler olan bayrak eken egemenlik biçer sözüne ilham verdi. Panama Ulusal Enstitüsü'nden onlarca öğrenci okul bayraklarını taşıyarak kanal bölgesine gittiler ve bayrağı Bilbao Lisesi'ne çekilmesini talep ettiler. Ancak A B D polisi öğrencileri durdurdu ve yirmiden fazla protestocunun ölümüne, yüzlercesinin de yaralanmasına yol açan çatışmalar çıktı. Daha sonra bugün Şehitler Günü diye anılmaya başladı. Dönemin Panama lideri Roberto Giharri iki ülke arasında yeni bir anlaşma imzalanana dek Washington ile ilişkileri keserek yanıt verdi. A B D Başkanı Jimmy Carter ve Panama lideri Omar Torrijos'un yedi Eylül bin dokuz yüz yetmiş yedi'de kanal bölgesinde egemenliğin Panama'ya ait olduğunu ve Panama yasalarına tabi bulunduğunu kabul ettiler ve kanalın otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz'da devri üzerinde uzlaştılar. Geçiş döneminin ardından yüzyılın değişmesinden günler önce dünya genelinde yetkililer resmi devir teslim törenine katılmak için Panama'ya gitti. Dönemin Panama Devlet Başkanı Mireya Morosco, kanal yönetim binasına Panama bayrağını çekti ve devir teslim resmen yapıldı.